Gene ben buradayım. Kaçtığımız bir yer yok. Günün sonunda dediğim gibi kim aslan, kim sırtlan, kim omurgasız, kim neyin peşinde bunu zaten göreceğiz. Doğru mu? Sabırlı olmak yetiyor.
Valla şu an bugün herhalde biraz önce kulağıma bir şey geldi. Emin değilim, size sorayım. Cinayet masaya geçti diye, cinayet büroya geçti diye. Pınar Hanım sen söyledin, doğru mu? Erdem Bey'den mi duydun?
Hayır hayır, Erdem yalan dedi.
Ha, yalan mı dedi? Pardon.
İnşallah geçmiştir abi ya.
İşte görüyorsun.
Yok yok, ben ya.
İnşallah geçmiştir Yani.
Ali Bey.
Ya var ya. Ya gerçekten var ya.
Abi FBI gibi.
Aynen Acemi pimpon oynayanlar olur ya, böyle acemi pimpon oynarken daha raketi bile tutamaz ya, nereye vuracağını bile bilmez ya. Nasıl karşılayacağını bilmez ya. Yani burası o kadar dolu. Neyse, oralara ben gitmeyeyim. Çok fazla o bataklıkta gezmek istemiyorum da. Abi akıl denen bir şey var. Bu akıl da her insanda var çok şükür. Yüce Rabbimiz o kadar insanı itinayla ve donanımlı yaratmış ki hiçbirini birinden farklı yaratmamış. Tabii ki bizler her şeyden önce aklımızı doğru kullanarak ama aynı zamanda da bilgiye ihtiyacımız var. Bilgi olmadan hiçbir yere varamazsın. Matematik olmadan hayatını itham ettiremezsin. Matematik hayatımızın her alanında olmak zorunda. Biz burada eğer bunları gerçek manada hayatımıza koymazsak, düşünmezsek, fikir yürütürken bile, tahmin yürütürken bile gerçek manada, gerçek doğrularla yüzleşmezsek zaten bir yere varamayız. Şimdi devletin kurumları burada bu konuyu çözebilmek için ilk etapta nelere ihtiyaçları olduklarını gayet iyi bilirler onlar. Ve çapraz sorgu diye bir şey vardır. Bu kişiler hepsi bu çapraz sorguya alınacaktır diye ben umut ediyorum. Ve orada gerçek manada önceki ifadeler, sonraki ifadeler ve bugünkü verecekleri ifadeler hepsi birer yol haritası olacak. Bunun içinde neticede bir insanın bugün dünya yaşamından koparılması, isterse annesi olsun, kardeşi olsun, amcası olsun, dayısı olsun, hiçbir önemi yok. Hiç kimsenin hiç kimseyi katletmeye, bu dünyadaki hayat bağlarını koparmaya ne hakkı var ne de böyle bir şansı var. Adalet denen bir şey var, Allah korkusu var, vicdan var. Ben devletimizin Bu konuda gerekli adımları atacağından şüphem yok. İnancım da var. Ben teşkilat içerisinde geçmişten bugüne çok insanlarla da birlikte omuz omuza çalıştığım da oldu. Başım dara düştüğünde ilk koştuğum onlar oldu. İlk yardım istediğim onlar oldu. Her zaman karşılık buldu. O yüzden ben biraz daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ama çözülecek. Baksana ta Antalya'dan zavallı bir kadın var. Onu ciddiye alıyorlar. Yani zavallı diyorum, yanlış anlamasın kimse. Ben o insanı küçümsediğim açık falan yok. Küçük gördüğüm yok. Farklı yani abi, bu toplumun %60'ı antidepresan kullanıyor. Bak %60'ı, %70'i ansiyete bozuk bu toplum. Yani ne yazık ki hastanelerden çıkamıyoruz abi. Bugün gidin bütün hastanelere bakın. En çok hangi birime gidiyorlar insanlar tedavi olmaya? Bu da bizim ülkemizin kaderi. Yapacak bir şey yok. O yüzden Allah sonumuzu hayır etsin ya. İyi insanlarla karşılaştırsın. Vicdanlı, edepli, ahlaklı insanlarla karşılaştırsın.
Amin abi. Amin.
Abi.
Özellikle o iyi görünen simsarlar var, simsarlar. İnsanların iyi niyetini sömürenler var. Onlar daha tehlikeli. Kötüyüm.
Erdem resim yok bu arada. Resmini bir çıkart abi.
Abi cuara yaktım ondan dolayı.
Fatih'i koy abi o zaman boş tutma.
Uyarı gelir ya hareketsiz diye. Muhtemelen. Onu koyunca da abi sıkıntı oluyor. <laughs> Anladın mı? Aşağı tükürsen bıyık, yukarı şey aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık muhabbeti. Ne yapsak buradan malzeme alacağız.
Ama burada Erdem, buradan seninle Metin Bey'e siz herkesle bir şekilde iletişimde olmak zorunda kalıyorsunuz ya da bir şekilde mutlaka karşılaşıyorsunuz. Bazı durumlar oluyor. Ben fark ediyorum, görüyorum. Bence şunu becermeniz lazım. Metin Bey biraz daha o konuda şey. Abi kim nasıl geliyorsa insanı olduğu gibi o şekilde tamam deyip geçeceksin abi. Üstünde durmayacaksın. Çünkü eğer onun üzerinde çaba harcarsan, kafa yorarsan, onu düzeltmeye çalışırsan, doğru bilgiyi onunla paylaşıp ona inandırmaya çalışırsan bu hep bir zaman kaybı.
Evet.
Abi doğruları bilenle yürümeye gayret göstereceksin ya da doğru hareket edenlerle. Biz burada hiç kimseyi ne eğitebiliriz, ne kimse bizi eğitebilir, ne kimse bize yön verebilir, bizi yönlendirebilir, ne de biz bir başkasına.
Mustafa Mert.
Peşinde.
Uyardım artık.
Yanlış da olsa, doğru da olsa yürümeye devam ediyor. Ne yazık ki öyle. O yüzden ben çok takılmıyorum. Bu insan niye böyle düşünüyor ya da bu insan niye böyle inanıyor. Normal hayatta da böyle değil mi? Adamın var çöpünü balkondan atıyor aşağıya. Adamın biri de var merdivenlere akmasın diye dört tane çöp torbası kullanıyor. Adamın birisi de var biriktiriyor, çekerek götürüyor. Ya hep her birimiz birbirimizden garibiz. Yani birimiz çöpümüz balkondan fırlatıyoruz. O birisi asansöre koyup aşağıya salıyor. Yani bunlar hayatta hep olan şeyler. Hep de karşılaşacağız. O an içinde çok sakin olmak, akılcı olmak, yanlışı doğruyu görüyorsan ve biliyorsan zaten sorun yok. Her insan bence önce kendini halletmeli. Bir insan birini yoluna koyacaksa ya da birinden bir şey bekliyorsa önce kendini halledecek, kendi problemlerini çözecek, kendiyle barışık olacak. Önce kendi hastalıklarını tedavi etmek zorunda. Aksi halde hiç kimse kimseye doktorluk ve hekimlik yapamaz.
Aynen.
Herkes önce kendi tedavisini olacak.
Kısa bir araya gireceğim. Chat, rica ediyorum. Kimseyi ötelemeyin, aşağılamayın. Kendi aranızda da çatışmayın ya. Şu ileri geri konuşanları artık dediğim gibi pataküte hiç affetmiyorum. Şöyle bir kırbaç sesi yapacaktım da.
Erdem, bu arada ben bir 5 dakika müsaade istiyorum. 10-15 dakika aranızda olmayacağım. Özür diliyorum. Geleceğim sonra.
Tamam abi, problem yok.
Tamam, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Çatışmayın. Bu araya böyle geliyorlar, o bahsettiğim omurgasızlar var. Onlara prim vermeyin. İstedikleri bu. Birbirinizle de çatışmayın. Yani hemen bir cevap savunma mekanizmasını çalıştırmaya gerek yok. Sağduyulu, bizim dediğim gibi niyetimiz belli. Bu manipülasyona ben de dayanamıyorum <laughs> bazı şeylere de. Tutuyorum dilimi. Onun için direkt engelleniyorlar zaten. Aynen, acımıyorum. Onlar izleyemeyecekler. Onlar dinleyemeyecekler. Yani şunu da sanmıyorum. Yüzlerinin kızaracağını da sanmıyorum bu tarz davrananların. Yarın bütün gerçekler ortaya çıktığında da yüzlerinin kızaracağını sanmıyorum. Çünkü aynaya baktıklarında ben bir yüzleri olacağını düşünmüyorum. Öyle olsa zaten bu şekilde davranmazlar. Engelleniyorlar. Hiç merak etmeyin. Tek tek engelleniyorlar. Başka yayıncılar hakkında da konuşmaya gerek yok. Onun için buna müsaade etmeyin. Bu manipülasyonlara gelmeyin. Yani benim gördüğüm aslında şu an şöyle bir şey var. Bir örnek vereyim. Şimdi kareyi bilirsiniz değil mi? Eşit kenarlardan oluşur. Bir de dikdörtgen vardır.
Şimdi ortada bir dikdörtgen var. Kenarlar eşit gibi görünüyor ama birer santim farklılık var. Şimdi herkes bunun dikdörtgen olduğunu kabul ediyor ama belli bir kitle var. Herkes bunu dikdörtgen diyorsa hayır o kareye de benziyor, kare de olabilir deyip algıyı başka yere çekiyorlar. Anlatabildim mi? Yani o aradaki boşluğu, o ince detayı göremiyorlar. Ya da şunu diyorlar. Bu kadar herkes öyle düşünüyorsa ben farklı düşüneyim. Farklı bir malzeme çıksın ortaya. Farklı bir düşüncem olsun diye olaya böyle bakıyorlar. Ya biraz sabırlı olalım, sükunetli olalım. Zaten nedir ne değildir yakın zamanda ortaya çıkar diye düşünüyorum. İnşallah uzamaz. Beklentilerim bu yönde. Bence şu an ciddi bir hareket var yani bence. <clears throat> Evet Hasan abi çok sustun. Ne yapıyorsun? Görüşemedik.
Erdem buradayız. Sen yoktun. Bir de Baykent beni dinledik. Güzel konuştu.
Enerjisini harcadı baba. Gündüz enerjisini harcadı o.
Yok yok, ben daha enerjim yerinde. Ben daha X'e katılacağım diyorum ama Metin abi gitti yani. Sen boş ver. Ben gereken yerlere gerekenleri söyledim artık, daha yeter yani. Bu kadar da magazin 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 nereye kadar babacığım, ayıptır ya. Bak yine sordum o soruyu. Herkese soruyorum. Yani inanıyorsanız bu şeye olabilirliğine devam edelim abi, oradan yürüyelim yani. Ha biz yürümeyeceğiz. Cinayet şubeye geçtiği gün zaten olay çözülecek. Ben inanıyorum yani çözüleceğine hemen bir hafta içinde.
Ben de inanıyorum. Çünkü
He, ama yani ben düşünmüyorum o kadar bir kalabalık bir şekilde bir işin gerçekleştirilip o şekilde o çocuğu oraya bırakacaklarını yani. Anladın mı demek istediğim Erdem? Yani ailecek toplandı bunlar. İşte oradan bilmem Hakan'ı, şuyu buyu işte hep beraber, Mahmut'la beraber. Başka şansı yok çünkü hepsi evde abi. Nasıl o görmediyse o gördü, o gördüyse o gördü yani. Yapacak bir şey yok. Hepsi birbirini gördü bunların.
abi birçok olabilite var. Ben bütün olabiliteleri değerlendiriyorum.
Var canım var. Ben onlarda şüphesiz demiyorum. Şüphelidir. Bak ben yine söylüyorum. Hani oraya da çıkartırlar. Ya beşinci kata da çıkartırsın kardeşim. Bir şeye kafaya taktıysan yaparsın.
Evet.
Ama yani benim kendi düşüncem o kadar da uzun bir şey çıkmayacak yani. İnşallah da çabuk çözülecek.
Valla şöyle söyleyeyim. Olabilitelerin birçoğunu değerlendirip birçoğu hakkında adımlar attık.
Bak bugün Metin abi de yayındaydı Erdem. O şeyde bir başka bir yere Yalnızlar Rıhtımı mıydı?
Israrla bir
Ne? Sen de oradaydın, çıktın sonra ben sizi görünce girmiştim.
telefon geldi.
Hatta çocuk dedi ki işte falan şöyledir böyledir Antalya'dan bağlan. Ya dedim o zaman zaten Antalya'daki dediği insan dedim doğruysa dedim onu gördüğü tarihler zaten dedim her şey tersine döner yani. Veya çok başka yerlere gider. Kim ne zaman geldi ne zaman gitti iyice karışacak ortalık yani.
O zaman şöyle söyleyeyim. Antalya mevzusunu araştırdık arkadaşlar.
Biliyorum biliyorum Erdem, onu biliyorum ben, haberim var.
Oraya sağ olsun bir tanıdık ismi yönlendirdik. Gitti, mekanın sahibiyle de görüştü. Yandaki esnaf var. Oradaki esnafla da görüştü. Alınan cevaplar da yani direkt 15 senedir oradaymış yandaki esnaf. Burada böyle birini görmedim. Görseydim kesinlikle haberim olurdu. Buraya hepsi çay kahve içmeye geliyor. Yani bu yandaki esnafın söylediği cümleler. Daha sonra mesaj geldi ekran resmiyle. Mekanın sahibinden, yani o bahsedilen iş yerinin sahibinden fotoğraflar yollanıyor. Ve fotoğrafları gören mekan sahibinin verdiği cevap: böyle biri burada kesinlikle çalışmadı. İstanbul nereye, bura nere? Direkt bu cevabı yazmış. Yani anlayacağınız, onu da soruşturduk.
Ya
Direkt mobeselerden inceleme talep edecektik. Bunu da şimdi boşuna yormayalım.
Erdem zaten ben de pazar günü dinledim yayını. Pazar günüydü büyük ihtimal. Dinliyordum. Gündüz 6-6 civarı bir şeydi. Herhalde o sizi aradı hemen bağlandınız falan. Bana da denk geldi dinledim. Yani şimdi bu çocuk daha önceden Antalya'ya bir gitmişliği var herhalde. Ben de dedim ki acaba dedim bir sene önce mi gördü de şimdi bağlanıyor diyor ki ben bunu böyle gördüm. İnsanlar hatırlar abi yani veya işte öyle düşünebilir, öyle aklına kalabilir yani.
Abi çok ısrarcıydı.
Ben zannetmiyorum Ekim'de Mekim'de orada Fatih'i göreceğini yani.
Şimdi çok ısrarcıydı. Şimdi şöyle bir şey var. Bu da olabilir.
Ekim'de, Kasım'da göreceğini.
Artı ne bileyim, kadın belki öyle hatırlıyor, kendini öyle kurdu, ısrarla benzettiği halde belki
Ya insan insana benziyor Erdem, biz ne dedik sana bir gün hatırlıyorsun özel konuştuğumuzda ya dedik kardeşim biz bu adamı tamam gördük ama 3 sene oldu.
işte şimdi ihtimalleri değerlendir.
Biz adama ne diyelim, nasıl çıkıp suçlayalım yani. Ama desin ki ben gelmedim, ben çıkıp söyleyeceğim geldin kardeşim sen.
Tamam, ben şimdi ihtimalleri değerlendiriyorum. Dediğim gibi olaya basit bakmıyorum. Bütün ihbarlarda
Aynen. Tabii canım onu zaten Metin abi de söyledi.
yalnızlar
Gitsin savcılığa versin şeyini yani ifadesini, o ayrı konu. Onu ben o manada söylemiyorum zaten.
orada onu direttim. Git karakola ifade ver.
Tabii tabii gitsin ben gördüm desin.
Vermedi. Vermedi. Çünkü bu olayı bir resmiyete dökelim dedik. Sonra sorduğumda bu Numara şahsına mı ait dedim. Evet dedi. Daha sonra araştırdığımızda o numara şahsına ait değildi. Yani orada da yalan söyledi. Şimdi burada şu ihtimal de ortaya çıkabiliyor. Belki biri yönlendirdi. Şimdi o zayıf halka belki biri de götürdü.
Ya olabilir. Doğru söylüyorsun canım.
Bu da önemli.
Orada bir sıkıntı yok. Doğru doğru. Şimdi Betül Hanım alttan soymuş. Siz net Antalya'dan geldikten sonradır demiş. Ben onu demiyorum. Ben bu çocuğun Antalya geçmişi var diye biliyorum. Ki zaten öyle bir daha önce bir geçen senelerde gitmiş oralara. Doğru mu Erdem?
O konuda şimdi tam
Yok, programda da söylendi bu yani daha önceden gitti Antalya'ya falan. Antalya'da gitmiş gelmiş bir ara bir çalışmışlığı var yani daha önceden. Programda da öyle konuşuldu. Ben de hatta şeye söyledim. Ben dedim ki yani bir önce gittiğinden mi acaba gördü de hatırlıyor. Altta yazıyorlar şimdi öyle dedim. Tamam öyle dedim işte de Allah Allah. Belki bir sene öncesinden gittiğinde görmüştür dedim. Veya 2 sene öncesinden çalışmaya gitmiş çünkü bu çocuk Antalya'ya. Hatta Metin abi de biliyor o konuyu.
Olabilir. Neyse, hiçbir şekilde açık vermiyoruz. Rahat olun. Gönlünüz rahat olsun. Problem yok yani. Süreç şu an hukuki aşamada ilerliyor. Birazcık sabır lazım. Bekleyeceğiz. Şu an bekleme aşamasındayız. Biz ısrarla hani dedik ki bir rapor çıksın, ona göre belli başlı adımları daha sert atalım. Rapor süreci uzuyor. Onun için daha artık samanlık da yansın, fare de yansın yani. O pozisyondayız. Cezaevinde olan ifadesi alınmadı. Şu an alınmadı. İzmir 35. Neyse, bana soru sormayın arkadaşlar. Çünkü ben şu sorulara cevap verdim. Dediğim gibi o Sırtlan grubu hemen oradan bir şeyleri kapıyor. Bir soruya cevap bile yetiyor bunlara. 2,5 saat üzerine yayın yapıyorlar. Sorulara cevap yok. Soru sormayın lütfen. Cevap vermek istemediğimden değil, o sırtlan grubuna malzeme vermemek için. Sadece burada olduğumuzu göstermek için buradayım. Sohbetimizi edelim. Analiz yapmayalım. Vakti geldiğinde verilecek cevaplar olduğunda siz sormadan ben zaten vereceğim cevapları. Merak etmeyin.
Aynen YouTube'da. Doğru. Orada bayağı yorumlar yapılır. Geçen bir tane arkadaşımın biri yorum okumuş. Biri şey yazmış. Erdem arabayı yeni almış. Sözlülükte iyi para var galiba. Kesin oradan aldığı parayla almıştır diye. Beni kahkaha atarak aradı. Ya dedi ne kadar alıyor? Dedim söylenmez.
Ha bir de <clears throat> şeyi soracağım Erdem, lafını kestim kusura bakma. Bir de hani sen o şeyler geldiğinde bir fotoğraf çektirmiştin ya bizim burada. Onu da dün malzeme olarak kullanmışlar.
Aynen.
Diyorlar ki işte o olaydan önce mi olaydan sonra mı falan filan. Ya.
Abi onu önce yaptılar. Bir de başlık şu.
Evet.
Erdem Şanlı isimli şahsın.
Tabii tabii İçişleri Bakanlığı'na kadar şikayet ettiler Erdem'i.
Evet.
Vallahi öyle oldu ya. Çok önceden çekilmiş olduğu bu fotoğraf tesadüf mü?
Abi. Evet aynen. Ya ne bileyim işte abi, yapacak bir şey yok. Milletin ağzı çuvalı diyecek. Herkes bir şey söylüyor.
Aslında
Ya çuvallıkla alakası yok abi. Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim Erdem. Sen zaten bu işin içinde TikTok Fatih için açmışsın. Veya ne bileyim oraya girmişsin, buraya girmişsin, yayın yapıyorsun. Bu X odalarındaki, bu YouTube'lardaki, bu şuradaki bunların işleri bu para kazanıyor adamlar orada.
evet, evet.
Anladın mı? Bunların da mecburen bir konulara ihtiyacı var yani.
Aynen.
Konulara ihtiyacı olurken de kendilerini şey zannediyorlar. Mesela ben altta yazıyorum bazen bunlara, diyorum ki sen istediğini söylüyorsun da biz söyleyince niye suç oluyor yani? Hayırdır?
Abi
Kendi düşüncemi. E benim kendi düşünce. E benim de kendi düşüncem. Bırak da ben de konuşayım değil mi?
olmaz abi.
Yok onlar öyle bir şey yok. Aa yok olmaz. Erdem geldi buraya bize sert yapıyor.
Onlar gazeteci.
Bize bilmem ne yapıyor. Ben tabii ya Erdem bir şey demedi orada. Adam anlatıyor yani biz. Yok avukat tuttunuz mu? Yok bilmem ne tuttunuz mu? E dosya yok ortada. Avukat tutsak ne tutmasak ne ki ayrıyeten de tutmuş adam yani dilekçe vermek için bir avukat.
Ya avukatlar onda problem yok da.
Yanlış mı konuşuyorum Erdem yani? Hayır anlamadın dediğimi yani. Demek istediğimi anladın mı? Yok sizin avukatınız var mı? Yok biz o zaman ben alacağım oranın avukatlığını, dosyaları sen nereden aldın? Ya adam zaten kendi söylüyor ifadesini.
İşte amaçları şu abi. Mesela neyi öğrenmek istiyorlar ya da nereden ne almak istiyorlar? Atıyorum helikopteri almak istiyorlar ya.
Ya ben şunu anladım bir de Erdem. Onu o bilgi konusu ayrı bir konu. Bir de hani onlar kendileri bir avukat yazmış önünde.
İşte
Mesela birisi de bilmem neyim diyor. Bilmem işte adli tıp uzmanı. O adamın olaydan haberi yok. Bana diyor anlatın diyor. Sen anlatıyorsun mesela şöyledir böyledir diye. Oradan yorum yapıyor şöyledir. O efendim bak ne güzel bilgi verdi.
Ya arkadaş neyi verdi bilgi? Adamın haberi yok olaydan. Kim nerede olmuş, aileden ne gelmiş, işte çocuk nereye gitmiş, hangi 9 aydır aranıyor bu çocuk, Ekim'den beri programda. Hangi ETS'sini görmüşsün? Nerede bulunmuş bu çocuk? Hangi ifadeler var? Hiçbir şey bilmiyorsun ama orada bir yorum, o baba diyor süper bir yorum yaptı, tamam diyor. Ah tamam diyor, bitti bu iş diyor.
Orada Fatih konuşuluyor. Burada ne demiş? Ben söyleyeyim sana. Mesela oradaki konuşmaları bir dinle arkadaşım sonuna kadar. Biz burada yine aynı şeyleri konuşmaya devam edeceğiz zaten. Git oradan ne aldın?
Orada ne Fatih konuşulmuş ya? Biz burada konuşuyoruz Fatih kardeşim. Nerede orada Fatih konuşulmuş ya?
Abi dur ben cevabını vereyim de. Git orayı bir dinle bakalım. Nasıl konuşuluyor? Hangi konumdalar? Nereye bağlayacaklar? Sen oradan ne anladın? Ya da nasıl bir sonuç çıkardığını bize gel burada anlat. Onun üzerine yine konuşuruz. Velhasıl şöyle demişler. Yani benim en çok <laughs> komik bulduğum kısım yani bazı tonlamalar yapılıyor mesela. Senin verdiğin cevap üzerinden neymiş? Bak, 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 bak. Bu hareketleri yapıyorlar ya. Ya sen gazeteci aktörlük yap.
Tabii tabii tabii. Aynen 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 aynen.
Böyle mimikleri, bu ses tonlarını katıp aşağılayıcı bir üslupla konuşuyorsun.
Aynen cevapları bu. Ne?
Saygı bekliyorsun.
Bağlanan sanki şey karşısındaki o insan değil yani. Aa, buraya gelmiş diyor bize posta koyma.
Evet.
Ya ne posta koyacak? Adamı bağladınız. Adam anlatsın derdini, dinleyin. Aa bir dakika dur, ben ondan sonra Erdem'e bey demem. Beyi kestik falan filan. Onları da biliyorsun, takip ettin. Valla benim çok.
Yasemin teyze. Az dur abi. Yasemin teyze git torununla ilgilen Allah için ya teyze. Bir git ya.
Erdem, Erdem boş ver, boş ver.
Bahsettiğin adam benim karşıma gelince.
Oralara hiç girmeyin. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim de biraz bugün buradaki programın seyrinde şöyle ufak bir değişiklik yapalım. Şimdi Fatih askere gitmeden önce sen evet ve hayır duydun ya da duymadın diyebilirsin. Ben duyduklarımla ilerliyorum şu an. Askere gitmeden önce 30 tane altını varmış. Sen bunu duydun mu?
Duydum abi.
Tamam, hemen devam ediyorum. Şimdi askere giderken önceki patronu, askere daha gitmeden önce önceki patronu Fatih'e dilediği gibi altın araba verirmiş, her istediğini yaparmış, iyi, iyi de bir maaş verirmiş. Aşağı yukarı 100 bin liranın üzerinde de bir birikimi varmış.